Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, bu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak uygulama PicsArt, PicsArt'a giriyoruz. Şu alttaki artı butonuna basıyoruz. E, sonra en alta geliyoruz. Burada renk arka planları diye bir yer var. E, buradan bir renk seçebiliyorsunuz. Ya da e, istediğiniz renk yoksa buradan da belirleyebiliyorsunuz. E, ben şu kahverengi ayıcıklı olanı yapacağım. E, bunun için böyle turuncuya gelip buradan böyle kahverengi seçebiliyoruz. Evet, kahverengi seçtik. Sonra aramalardan arama kısmında vignette yazıyoruz. Şuradan bir vignettenin şeyini seçiyoruz ve tüm ekranı kaplayacak şekilde büyütüyoruz. Burada renk değişmiyor. Yani hangi renk olursa olsun yine şekile giriyor vignetimiz. İşte sonra e, Apple olmayanlar çıkartmalardan mesela Apple emoji yazarak da yani böyle istediği şeyleri falan bulabilirler. E, ama bu pek bir alakası yok. Zaten Apple, yani normal Apple olanlar da metin kısmından emojilere girerek yapabilirler. Sonra ayıcığımızı seçiyoruz. Böyle küçültüyoruz birazcık çünkü çok büyük. Sonra gölgeye basıyoruz. Gölgeden böyle bulanıklığını, sonra opaklığını falan ayarlıyorsunuz. Sonra, daha sonra şu konum yeri var. Konum kısmına geliyoruz. Konum kısmından gölgenin nasıl duracağını seçiyoruz. Renk de zaten siyahı seçmeseniz daha böyle yapmacık duruyor. Ben siyahı seçmenizi tercih ederim. Ve bu şekilde oluyor. Yani eğer bu size çok açık geldiyse tekrar bir vignette yapıp bunun iki katını seçip ikinci katı da böyle yapabilirsiniz. Ama böyle çok koyu oluyor. Ben koyu yapmayı sevmiyorum. Yani birazcık kötü oluyor. O yüzden böyle de yapabilirsiniz yani. Bu şekilde oluyor zaten. Böyle sonra işte.